Çok kıymetli meslektaşlarım, bildiğiniz gibi son günlerde serbest meslek erbaplarına yapılan saldırılar ve dün de son olarak İstanbul'da görevi sırasında bir meslektaşımıza yapılan saldırı sonucu bir meslektaşımız vefat etmiştir. Bugünlerde bu artan şiddet olaylarıyla ilgili olarak baromuz bir basın bülteni okunması kararı almıştır ve baro odamızda bu olayları protesto etmek amacıyla alkışlarla birlikte basın bültenimizi arkadaşımız okuyacaktır. Buyurun.
Basına ve kamuoyuna. Dün İstanbul Barosu'na kayıtlı meslektaşımız Avukat Servet Bakırtaş sadece ve sadece mesleğini icra ettiği, tehditlere boyun eğmeden işini yaptığı ve davasından vazgeçmediği için ofisini basan bir cani tarafından katledildi. Üzüntümüz sonsuzdur. Failin eylem kastı meslektaşımızın vekillik göreviydi. Ve aslında onun nezdinde katledilen yine savunma hakkı, yine bağımsız yargı, yine işlesin diye mücadelemizi ısıttığımız adalet sistemiydi. O yüzden öfkeliyiz. Gün geçtikçe artan ve soluksuz devam eden avukata yönelik şiddet ve cinayet eylemlerini önlemek için avukat güvenliği, etkin soruşturma, caydırıcı ceza diye yükselen sesimize kulak tıkayan sisteme öfkeliyiz. Avukatlığın bir kamu hizmeti olduğunu görmezden gelen cehalet perdesi hala ve ısrarla aralanamadığı için öfkeliyiz. Onca eylemin girdabında avukat sorunları ve çözümü konusunda Meclis Araştırma Komisyonu kurulması talebimiz Milletin Meclisi'nde reddedildiği için öfkeliyiz. Avukatı toplum nazarında değersizleştiren, etkisizleştiren, ekonomik açıdan diz çöktüren her şeye öfkeliyiz. Biliyoruz ki bir mesleğin ölümü göze alarak sürdürülmesi bizim suçumuz değil. Ama ölüme fırsat veren ne her ne varsa işte onun mağduruyuz. Bu yüzden yıllarca içimize kustuğumuz öfkemizi artık taşıyamıyoruz. Avukatlık mesleğinin itibarını zedeleyen uygulamaların, meslektaşlarımıza yönelik sistematik saldırılar karşısındaki duyarsızlığın ve nihayetinde yaşanan cezasızlık politikalarının mimarları bu katliamda pay sahibidir. Mesleğimiz ve meslektaşımız adına